Marmara Üniversitesi Kampüsün Sesi programından herkese merhaba. Bugünkü durağımız iletişim öğrencilerinin bulunduğu Nişantaşı Kampüsü. Onlara üniversite hayatı ve öğrencilik faaliyetleri hakkında sorular soracağız. Hadi o zaman başlayalım. Merhaba, e, adınız hangi bölüm?
Furkan Ergenoğlu, gazetecilik bölümü.
Peki e, gazeteciliği neden seçtiniz?
Ee, gazeteciliğe daha önceden de bir ilgim vardı zaten. Ee, Marmara Üniversitesi'ni de özellikle istiyordum. Ee, o şekilde gerçekleşti. Biraz şey oldu yani.
Peki e, okulun hakkında ne düşünüyorsunuz? Yani gelmeden önce neler söylendi size okulumuz hakkında?
Ee, Göztepe kampüsünü ben daha çok beğenmiştim aslında ama bu kampüsü çok fazla e, yeterli bulmadım. Ee, ama yine de bir şekilde geliyoruz yani.
Peki e, okulumuzun konumu dedin. Nişantaşı'nda okumak desek bize neler söylemek istersin?
Vallahi şöyle etrafta e, yemek yiyecek bir yer yok. Öğrenciye uygun bir yer değil bence burası. Ee, onun dışında okulun yeri aslında güzel sayılır. Çok merkezi bir yerde ama yine de çok fazla öğrenciye göre bir yer değil bence.
Peki okulun yemekhanesi hakkında ne düşünüyorsun?
Yemekhane, yemekleri güzel oluyor. Yemekhanede bir sıkıntı yok bence.
Bölümünüz nedir?
Gazetecilik.
Peki bu bölümü neden seçtiniz?
Ee, Daha çok araştırmayı sevdiğim için gazetecilik bölümüne gelmek istedim ve e, iletişim fakül- fakültesi olmasını daha çok istedim. Çünkü e, daha çok sosyal olabiliyoruz, daha çok araştırabiliyoruz, sanatın içinde daha çok olabiliyoruz iletişim fakültesi sayesinde. Bu yüzden seçtim.
E, peki e, okulumuzun konumunu bildiğiniz için e, Nişantaşı'nda okumak desek bize neler söylemek istersiniz?
Ee, Nişantaşı'nda okumak gerçekten büyük bir ayrıcalık. Yani e, tüm yani medya merkezi zaten İstanbul'un göbeği Nişantaşı ve medyanın göbeği de burası. Yani buradan daha çok haber bulabiliyoruz. Ee, İnsanlarla daha çok iletişime geçebiliyoruz. Bu gibi şeyler.
Peki okulun yemekhaneleri hakkında ne söylemek istersiniz?
Güzel soru gerçekten. Okulun yemekhanesi güzel, güzel yemekler çıkıyor ama bir eleştirim olacak.
Lütfen yani buradan beni duyuyorsa, duyuyorsanız lütfen akşam yemeklerini de koyun Nişantaşı kampüsüne. Gerçekten evde aç kalıyoruz.
Evet, bunu birkaç kişi daha söylemişti akşam yemeklerinin çıkması hakkında. Peki öğrenci evi mi, yurt mu yoksa ailenizle mi yaşıyorsunuz?
Öğrenci evi.
Peki öğrenci evi deyince bize neler söylemek istersiniz?
Öğrenci evi deyince aklıma çoraplar, ortalıkta dolaşan çoraplar, kayıp çoraplar. Onun dışında e, makarna fosilleri. Onun dışında e, evde yaşayan on tane erkek gibi şeyler geliyor aklıma ama güzel, ortam güzel yani. E, ne bileyim hayatımın hiçbir yerinde bu kadar eğlenemezdim belki de. Öğrenci evi dışında başka bu kadar eğlenemezdim. Başka bir fakültede belki bu kadar eğlenemezdim. Hem eğlenip hem bu kadar bilgi kazanamazdım belki de. O yüzden teşekkürler.
Ee, peki şöyle son olarak sorayım. Ee, Marmara Üniversitesi'ne ait hani kulüpler veyahut da faaliyetlere katılıyor musunuz?
Evet, şu an e, Mizah Kulübü'nün bir üyesiyim. Bir oyuncusuyum nacizane. E, Mizah Kulübü ile şu an bir oyun hazırlıyoruz. Geçen sene de iki defa sahneye çıktık At adlı oyunumuzla. Onun dışında başka bir kulüpte faaliyet göstermiyorum.
Merhaba arkadaşlar. Hangi bölümde okuyorsunuz?
E, Radyo, televizyon, sinema birinci sınıf öğrencisiyim.
Okula dair neler yapıyorsunuz? Ee, kulüpler olsun, faaliyetler olsun.
E, Birkaç kulübe üyeyim. E, Mar- Marmara Sinema Topluluğu adı altında bir kulüp. E, Çok aktif olmasa da bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Görev, görevler verildi. E, bir şeyler çekmeyi planlarımız var. O tarzda şeyler düşünüyoruz. O şekilde.
Peki Marmara Üniversitesi'ne gelmeden önce üniversite hakkında neler duydun, sana neler söylendi?
Ya aslında ben bu üniversite e, işini çok araştırdım. Hani hangi üniversiteye gitsem tarzını. Puanım da gayet iyiydi. E, İstanbul Marmara Üniversitesi arasında kalmıştım ama burada tabii ki e, Marmara'da çok methettiler burayı. E, İstanbul'un puanının daha yüksek olmasına rağmen Marmara'yı tercih ettim. Çünkü benim burada daha önceden e, mezun olan abilerim vardı. Bana burayı tercih etmemi söylediler ve Marmara Üniversitesi'nin e, iletişim fakültesi olarak en iyi fakülte olduğundan bahsettiler. Türkiye'de tabii ki de bu. Yani o şekilde oldu.
Ee, peki e, öğrenci evinde mi kalıyorsun, yurtta mı?
E, öğrenci evinde kalıyorum. Bir evim var, Fulya'da oturuyorum.
Ee, öğrenci evi deyince aklına gelen şeyler nelerdir?
Yani öğrenci evi deyince aklıma gelen ilk şey mesela çılgınlıklar, yani böyle bir <laughs> yani çılgınlıklar, eğlenmek arkadaşlarınla beraber, yapılan şakalar, Diyebilirim.
Ee, peki e, okulda yemekhane var biliyorsunuz ki. Peki okulun yemekhanesi hakkında neler söylemek istersiniz?
E, okulun yemekhanesi aslında güzel yemekler çıkartıyor. E, yani bir buçuk liraya gayet güzel üç dört çeşit yemek yiyebiliyorsunuz. Fakat e, bizim fakültemizde iletişim fakültesi olarak e, akşam yemekleri verilmiyor. Ya ona bir çare bulunmalı artık. Sabah doyuyoruz çok şükür. Yani böyle.
Haklısınız. Evet, size soralım. Siz hangi bölümdensiniz?
Merhaba, ben Eren Akoğlu, Radyo, Televizyon ve Sinema Bölümü ikinci sınıf öğrencisiyim.
Peki okula dair siz neler yapıyorsunuz?
E, okula dair herhangi bir bölüme üye olmamakla birlikte e, Reji T V bölümünde e, ayrıyetten çalışmaktayım. Yani herhangi bir kulübe üye değilim ama hali hazırda Reji T V'de çalışıyorum.
Ee, peki siz okula gelmeden önce, yani iki sene önce tercih etmeden önce okul hakkında neler duydunuz? Niye tercih ettiniz?
Okulu ilk önce internetten bir araştırmasını yaptım tabii kendi çapımda. E, fakültenin yerini biliyordum, konumunu biliyordum. Tamam, belki bana zor gelebilirdi e, mesafe anlamında ama hani Göztepe kampüsü de olsa aynı olaya denk geliyordu ve ben İletişim Fakültesi'nde okumayı seçtiğim için buraya geldim ve zaten ilk tercihimdi burası benim. Benim de arkadaş gibi İstanbul ve Marmara arasında kalmıştım. Ama lakin İstanbul'da puanım yetmediği için Marmara'ya yazmak zorunda kaldım diyelim.
Peki e, öğrenci evi mi, yurt mu? Yani iki senedir İstanbul'dasın anladığım kadarıyla.
Daha fazla İstanbul'dayım aslında. Liseden beri İstanbul'dayım ve kendi evimizde kalıyorum. Ailemle beraber yaşıyorum.
E, süper. E, peki okulun yemekhanesi hakkında neler düşünüyorsun?
Yemekhane fiyat olarak gerçekten çok ucuz. Bir buçuk lira. Yani bir öğrenci için gayet makul bir rakam. Özel, özel üniversitelerle karşılaştırdığımız zaman. Yalnız bende şöyle bir sorun var. Yemek seçen bir insan olduğum için her yemeği yiyemiyorum. Her gün de yemek yiyemiyorum. Ama fiyat olarak, sunulan hizmet olarak memnunum yani bence.
Peki biliyorsunuz ki okulumuz e, Nişantaşı'nda. Size Nişantaşı'nda okumak desek bize ne söylersiniz?
İlk söyleyeceğim şey herhalde ünlü görmek olur. Çünkü e, geldiğimiz yol metrodan beri geldiğimiz için bir on beş dakikalık bir yürüme mesafesi var ve bu yürüme mesafesi içerisinde de illa bir ünlüyle karşılaşabiliyoruz. E, tamam, bu çok <laughs> büyük bir şey değil ama sonuçta bu da bir şeydir yani.
Tamam, çok teşekkür ederiz. Bu bölümü neden seçtiniz?
Evet, bu bölümü neden seçtim? Açıkçası e, benim hedeflerimden biriydi bu bölümde olmak. Yani kendim isteyerek seçtim. E, çünkü e, habercilik anlayışı bence bizim ülkemizde şu an çok da iyi durumda değil. Açıkçası e, bu yüzden ben kendi çapımda bir şeyler yaparak en azından bu ülkeye ve habercilik adına katkılar sağlamayı düşünüyorum.
Ee, çok iyi. Peki Marmara Üniversitesi'ne gelmeden önce e, üniversite hakkında neler duydunuz?
Marmara Üniversitesi'ne gelmeden önce bir kere iletişimde diğer üniversiteler, diğer devlet üniversitelerinin oranla çok daha iyi olduğunu duydum. Ee, ve e, bu olumlu tarafı duyduklarımın, olumsuz olarak da yer sıkıntısı açıkçası biraz beni Şeyimde biraz zorlaştırdı kararımı verirken. Çünkü gerçekten kısıtlı bir yerdeyiz ve hani öğrenciye hitap etmeyen bir yerdeyiz. Aslında iletişim açısından evet güzel bir yer olabilir ama dediğim gibi ulaşımı falan da zor. En azından biz yakın gelebiliyoruz yakın yerde ama uzak yerdeki öğrenciler çok zor ulaşım şeklinde sağlanıyor ve bence bir diğer olumsuz şey de diğer kampüslerle olan ilişkimiz çok kısıtlı. Çünkü biz iletişim öğrencileri olarak diğer insanlarla ve öğrencilerle işbirliği ya da iç, bir birliktelik halinde olmamız lazım. Burada çok soyutlanmış gibi duruyoruz. O yüzden o sıkıntı ama onun haricinde bölüm olarak e, Türkiye'nin en iyi üniversitelerinden biri olduğunu duydum.